Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri, Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Bu bir aylık kıymetli. Hani sizler için küçük ama bizler için önemli olan bir ayrıntı. Yapması da zor olmasa gerek. Evet, gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Bordo Mavili ekibin gündeminde neler var? Güne yansıyanlar nelerdir? Karadeniz devinden topladığımız istihbaratlar ışığında sizlere yeni bir video yapıyorum ve bu bilgileri aktaracak olduğum o şahane video geliyor. Ancak bundan sonra Trabzonspor dediğimiz zaman kısa kısa videolar yapacağız. Çünkü hani sil baştan aynı şeyleri tekrara düşmemek adına söylemek istemiyorum. Çünkü Bordo Mavili ekibin büyük bir tadilata gideceğini herkes biliyor. Herkesce bilinen bir şey. Kaldı ki bunun detaylarını konuşmaya kalktığımız zaman sabahı buluruz, videomuzda uzamasın. Bu yüzden direkt transfer gündemine gireceğim. Çünkü Bordo Mavili ekipten edinilen bilgiler, net bilgiler, kılçıksız bilgiler on altı transfer yapacağı yönünde. Bunların büyük bölümü yabancı ve bir bölümü de yerli olacak. Yani yeni dönemde on iki yabancı sınırlaması getirildiğinden dolayı on iki yabancı eşittir yerli futbolcular olmak zorunda. Haliyle Trabzonspor'da bu anlamda hamle futbolcularını tamamlaması gerekiyor. Biraz yedek kulübesinin zayıflığından kaldı ki on birde zayıftı, yedek kulübesi bir aylı zayıftı. Bunlardan bahsediyorduk. Formsuz isimlerle doluydu derken artık o sayıyı tamamlamak için değil, güzel bir kadro kurabilmesi adına sağlam futbolcuları veya referansı kuvvetli olan futbolcuları kadrosuna katması gerekiyor. Bu doğrultuda yabancı transferinde bugüne kadar Kamara, Masuras, Konstantin ve Borno Barisic ile anlaşan ve yurt içinde de Salih Uçan ve Emre Akbaba ile söz kesen Trabzonspor'da sağ bek için Zeki Çelik'i de zorladığını söyleyebilirim. Ama şunu da belirteyim arkadaşlar, bazı kişiler diyor ki sağ bek gerek var mı diye. Yani siz bir futbolcunu aldınız diye bütün sezonu, bütün kupaları onunla beraber tamamlayamazsınız. Ha, şu mantıktan da kafadan da çıkın. Yani sizler de çıkın, Trabzonspor'da çıksın. Yedek olacak da niye milli futbolcu yedek olsun? Yani bunlardan kurtulmanız lazım. Trabzonspor'un yedeği de büyük futbolcu olmadığı takdirde bu maratonun içinde bugün neyse yarın da o olmuş olarak kalır. Haliyle kadro kalite derinliğinin artması gerekiyor ki Trabzonsporlar da bunun bilincinde ve bu yüzden en azından yedek kulübesini dolduracak olan isimlerin bir büyük takım geçmişi olmuş veya milli takımlar geçmişi olmuş veya milli takım futbolcusu olmak zorunda. Cihan Çanak arkadaşlar. Cihan Çanak'la ilgili kısa bir video yaptım. İzlemeyenlerin bir kez daha göz geçirmesini istiyorum. Çünkü Önemli bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Plakam altmış bir dedi. Fenerbahçe ve Beşiktaş kendisine talip oldu. Oyuncu red cevap verdi. Ailesi Trabzonspor'a haber gönderdi. Ailesinin haber vermesiyle birlikte Bordo Mavili ekip scout ekibini göndererek oyuncuyu Belçika'da izlettirdi. Standart bir için futbolcusu henüz on dokuz yaşında. Bildiğiniz bir makine arkadaşlar. Yani iyi bir futbolcu. Memnun kalacak olduğunuz bir futbolcu. Sol kanat oyuncusu. Zaten iyi bir futbolcu olmasa Beşiktaş ve Fenerbahçe talip olmazdı. Ve Avrupa'da başka takımlar da peşinde olduğu yönde Belçikalıların servis ettiği haberler var. Bu noktada oyuncu da Trabzonlu ve Trabzonsporlu olduğundan dolayı yani Türkiye'ye gelirsem Trabzonspor'a gelirim, başka takım formasını giymem dedi. Ve bu doğrultuda Bordo Mavili ekip de oyuncu hakkında araştırmalara koyuldu. Evet, gelelim günün haberleri, diğer haberleri. Malum stoper de alacak. Yani stoper almak zorunda. Sadece bir değil birkaç tane stoper alacak. Çünkü Abdullah Avcı mevcut stoperlerin hiçbirinden memnun değil. Üstüne üstlük kendisinin vaktiyle aldırttırdığı bir stoper daha var ki onu da gözden çıkarmış durumda. Genswell'dan bahsediyorum. Yüksek bir maliyeti var. Trabzonspor bu maliyeti verecek olduğu futbolcuların tamamından yararlanmak istiyor. Ve haliyle yarışmacı bir kadro kurabilmesi adına yapacak olduğu transferler bir hayli kıymetli. Şöyle bir rakibinize bakın. Şampiyonluğu oynayan rakibiniz, rakiplerinize her birinde beş altı, en az beş altı tane stoper var ve her biri de birbiriyle yarışacak potansiyelde, kalitede isimler. Trabzonspor'a baktığımız zaman bunu söyleyemiyoruz. Bu doğrultuda Shakhtar Donetsk'ten Marlon'u gündeme aldığından bahsetmiştim. Şimdi Marlon'la ilgili bilgiler de vereyim. Oyuncu Ukrayna ekibi Shakhtar Donetsk'te forma giyiyor ama oynamak istemiyor. Zaten bu yüzden, yani orada bir savaş olduğundan dolayı bu yüzden geçen sezon, yani sezon başında ülkesi Fluminense takımına isteği doğrultusunda kiralanmıştı. Geri dönecek ama dönmek istemiyor. Trabzonspor kendisine ilgi duyuyor ve futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Bir başka isim de Southampton futbolcusu Caleta-Car. Şimdi Caleta-Car'la ilgili şöyle bilgi vereyim. Lyon'da kiralık olarak oynuyor ama futbolcu Southampton'un oyuncusu. Çıktığı takdirde Southampton onu geri alacak söyleniyor. Yani bu ifadeler kullanılıyor. Şimdi İngilizlerin de servis ettiği haberlere baktığımız zaman ki hani çıkma potansiyeli de olan bir takım olduğundan ötürü Trabzonspor'u başka anlamda da etkileyecek. Yani nedir? Onuachu'yla ilgili olarak etkileyecek. Aslında böyle bir şey yok. Onuachu ile ilgili olarak etkilemeyecek. Çünkü Southampton zaten İngiltere üst ligindeyken, Premier Ligindeyken oyuncusunu yine kiralamıştı. Başka bir takıma vermişti. Yani Onuachu için söylüyorum bunları. Yine kiralık olarak gönderecektir. Ama Caleta-Car için aynı cümleleri kuramayız. Çünkü iyi bir futbolcu. Hırvat bir sol e, stoper futbolcusu ki hani Borna Barisic'le de anlaşmış. Düşünün, sol, tabii sol bekte bir Hırvat, stoperde bir Hırvat olur mu? Olur ve iyi de bir futbolcu olduğunu belirtebilirim. Trabzonspor oyuncuyu kokluyor, yokluyor, zorluyor. Böyle diyebiliriz. Ama gündeme öyle bir isim geldi ki İngilizler servis etti. Geçen sezon bu transfer için Fenerbahçe çok uğraşmıştı. Manşetlere taşınan bir haberdi.
Bu isim de Fulham'ın stoperi arkadaşlar. Sadece ismini söyleyeceğim. Tosin, çünkü soyadını telaffuz edemiyorum. Gülmeyin lütfen. Ama iyi bir futbolcu. Şimdi oyuncu ile ilgili biraz bilgiler vereyim. İngiliz bir futbolcu, sağ ayağını kullanıyor. bir doksan altı boyunda. Bir arkadaşımın yorumu fark yaratır diye, gazeteci bir arkadaşımın yorumu, gerçekten fark yaratacak bir futbolcu. Güncel piyasa değeri on beş milyon avro. Şimdi Trabzonspor bu futbolcuyu nasıl alacak madem on beş milyon avro? Çünkü sezon sonu bonservisi elinde olacak. Haliyle Trabzonspor'un da işi kolaylaşıyor. İmza parası iki milyon avro gibi bir maaşla kadrosuna katmak istediklerini ifade eden İngiliz basını var. Gerçekten fark yaratacak bir stoper. İşte stoper buna dersiniz diyeceğiniz futbolcular. Marlon da aynı şekilde, Caleta da aynı şekilde. Ama ben olsam Marlon'la yani şeye Tosin arasında düşünüyorum. Çünkü ikisi de sağ ayak stoper olduğu için benim tercihim Tosin olurdu diyerek videomu burada noktalıyorum. Ha bu arada şunu da unutmayın. Ukrayna ve Rus kulüpleri de özellikle Brezilyalı futbolcu aldıklarında etinden sütünden yararlanabiliyor. Yani böyle kofti futbolcuları almıyor. Hatırlayın, Jaja'yı da Trabzonspor nereden transfer etmişti? Rusya'dan. Buna benzer isimler, yani kaliteli isimleri seçip aldıklarını, özellikle Shakhtar Donetsk bu konuda oldukça iyi tercihler yaptığını belirterek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.